Bunlar Hep Psikolojik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Canahmet Boz. Bugün sizlerle üç tane konuyu konuşacağız. Daha öncesinde de konuşmuştuk ama tekrardan konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunlardan ilki hastalık hastalığı nedir? İkincisi bedensel belirti hastalığı. Üçüncüsü ise siberkondri nedir? Başlıklarını konuşacağız. Hazırsak videoya geçelim. Hastalık hastalığı ve bedensel belirti bozukluğu arasında ufak bir nüans farkı var. İlk başta bunu konuşmakta fayda var. Hastalık hastalığı dediğimiz şey, kişi hasta olduğuna ilişkin çok büyük bir inancı vardır. Ben kesinlikle hasta oldum, kanser oldum, şu an işte tetkiklerde çıkmıyor ama muhakkak bir hastalığım vardır ve bir şekilde ortaya çıkacaktır diye bir düşünce, bir inanç vardır. Ama bedensel belirti bozukluğunda kişi kendi hayatında, kendi bedeninde hissettiği ufak bir acıyı, ufak bir kaşıntıyı, ufak bir sivilceyi, burada bir kist var, burada bir tümör var ve ben muhtemelen kanserim düşüncesine çevirdiği bir durumdur. O yüzden hastalık hastalığında herhangi bir vücutta belirti yokken de hastalık, hasta olduğuna, kişinin hasta olduğuna karşı inancının olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan bedensel belirti bozukluğunda ise kişi bedenindeki ufak bir sivilceyi, ağrıyı, kaşıntıyı egzecere eder, büyütür ve der ki bende bir hastalık var ve buradan başlamış der. Bu bir kanserdir, bu bir tümördür, midemde işte bir şey var işte ya da bacaklarımda bir ağrı var vesaire, bunları büyütür. Siberkondri dediğimiz şey çok yeni bir terim aslına bakarsanız. Siberkondri internetten hastalık araştırma hastalığıdır. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte internette de birçok doğru yanlış bilgi dolaşmaya başlamıştır. Ee, bir taraftan davranışsal bağımlılıklarla çalışıyorum. Bu noktada internetin, teknolojinin insan üzerindeki etkilerini de e, gözlemleme fırsatım oluyor. Bu noktada insanlar vücutlarındaki bir takım belirtileri, ağrıları veya kendi inançlarını, hasta olduklarına ilişkin inançları internete girerek araştırdıklarında muhakkak bir hastalıkla karşılaşıyorlar. Yani işte kulağın arkasında çıkan bir sivilceyi, bir kaşıntıyı, bir ağrıyı işte beyin tümörüne, işte elinde çıkan bir ağrıyı kemik içinde bir kiste ya da işte sırtındaki bir ağrıyı tamamen farklı bir hastalığa yorabiliyorlar ya da bu belirtileri abartabiliyorlar ve bunları sürekli olarak internetten araştırmaya devam ediyor kişiler. Peki hastalık hastalığı, bedensel belirti bozukluğu nasıl ortaya çıkıyor? Bununla ilgili bir, bir tek bir neden yok, birden fazla neden olabilir. Kişiler daha önceki hayatlarında yanlış tanı almış olabilirler, buna ilişkin tedavi almış olabilirler. Yakınları bir hastalıkla ilgili zorluk yaşamış olabilir veya yakınlarını bir hastalık nedeniyle kaybetmiş olabilirler.
Ee, bununla ilgili ya da bir yerden tamamen hiç kendilerinde ya da etraflarında böyle hastalığa yakalanan ve hastalık nedeniyle hayatını kaybeden kimse olmamasına rağmen bir şekilde okuduklarından, gördüklerinden, internetten, televizyondan, haberlerden duydukları şeyler kişileri etkiliyor da olabilir. O yüzden birden fazla nedeni varmış gibi gözüküyor. Bu noktada ne yapabiliriz? Asıl mevzu bu. Bu noktada şuna bakmamız gerekiyor. İnternete girip e, hastalıkla ilgili bir şeyler araştırmak, e, hastalıkla ilgili bir kaşıntı, bir işte sivilcenin büyütülmesi, egzecere edilmesi, e, tetkikler yapılmasına karşın hiçbir şey çıkmadığı halde devam eden sürekli olarak e, hastaneye gitmeler, doktor değiştirmeler, bunlar devam ediyorsa ve bunlar kişinin hayatını olumsuz etkiliyorsa bu noktada bir bakmak gerekiyor. Bu noktada şunu demek gerekiyor. Bu ben gittiğim halde herhangi bir tanı çıkmıyor, tetkikte bir şey çıkmıyor. E, bu noktada hastalık hastalığının ya da hastalık e, ya da e, işte belirtilerin, vücuttaki hastalıkla ilgili belirtilerin benden istediği bir şey var. Ne? Bu düşünce benden hastaneye gitmemi istiyor. Bu düşünce benden ev tutarken hastaneye yakın bir yerde yaşamamı istiyor. Bu belirti benden e, vücudumda çıkan bir sivilceyi daha büyütüp e, işte bunun tümör olduğunu düşünmemi istiyor. Ve bu düşünce beni e, daha da olumsuz etkiliyor ve işimi gücümü yapamaz hale getiriyor. Bunları böyle adım adım düşündüğümüzde, fark ettiğimizde bir değişim olacağını düşünüyorum. E, o noktada bu hastalık hastalığı düşüncesinin veyahut sivilce kaşıntının üzerine düşünmenin sizi nasıl etkilediğini e, düşünmenizde fayda var. Okul hayatınızı, iş hayatınızı, özel hayatınızı, arkadaşlık hayatınızı nasıl etkiliyor? Bu noktada sizi işlevsiz hale getiriyor mu? Yani yapmanız gerekenleri yapamaz hale getiriyor mu? Bir bunlara bakmak gerekiyor. Bu size olan etkileri sizin tarafınızdan kabul edilebilir şeyler mi? Yani bu tamam, bu senden istediği bir e, yani bu hastalık kaygısının senden istediği bir şey var, bir niyeti var. E, herhangi bir şey yapmaman, kaygılanman, internete girip bir şeyleri araştırman. Bu onun sizden istedikleri sizin için okey mi? Tercih edilebilir bir şey mi? Tamam mı bunlar? Eğer değilse neden? Hayatta neye değer veriyorsunuz ki buna karşı çıkıyorsunuz? Bu hiç hayatında olmasını istiyorsunuz. Bu şu demek, yani ben hayatımda hastalık kaygısı olduğunda ailemle vakit geçiremiyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiremiyorum. İşte işimi yapamıyorum. Demek ki bu noktada sizin değer verdiğiniz bir şey var ve bu hastalık kaygısı değer verdiğiniz şeyleri olumsuz etkiliyor. Bu noktada hastalık kaygısını konuşup büyütmek yerine hayatta değer verdiğiniz şeyleri büyütüp konuşmak daha da önemli bir noktaya geliyor. Ee, hastalık kaygısı üzerine düşünmek, konuşmak, bununla ilgili internetten araştırma yapmak bu kaygıyı daha da büyütecektir.
Neden? Çünkü biz ne kadar olumsuzu problemi konuşursak onu o kadar büyütürüz, o kadar altını çizeriz. Bir şey okurken mesela onu görmek istediğinizde, tekrar hatırlamak istediğinizde altını böyle iyice çizersiniz ya. Hayatımızdaki hikayelerde, düşüncelerde böyle. Biz o problemi e, ortadan kaldırmak için çabaladıkça, problemi değiştikçe, problemi konuştukça aslında o problemin altını çizerek kalınlaştırıyoruz ve daha belirgin hale getiriyoruz. O yüzden bunu çizmek yerine hayatımızda değer verdiğimiz diğer şeyleri konuşup büyütmek daha iyi olacaktır. Bu şu demek değil, hastalık kaygısını alıp atacağız çöpe diye bir şey yok. Böyle bir şey pek mümkün değil, zor. Bir düşünceyi, bir fikri alıp atmak, düşünme derken bile önce ben size düşün diyorum, sonra me diyorum. O yüzden bir şey düşünmemek oldukça zordur. Ama hayatınızda değer verdiğiniz şeyleri nasıl etkiliyor? Sizin bilginizi, becerinizi, hayata dair duruşunuzu, bu kaygı, hastalık kaygısı nasıl etkiliyor? Bunları konuşmakta, bu değerleri, bu bilgiyi, beceriyi konuşmakta fayda var. Çünkü bu değerleri, önem verdiğiniz şeyleri, duruşunuzu konuştukça bunlar kalınlaşacaktır ve hayatınızda bunlar ortaya çıkacaktır. Bu da sizi daha güçlü ve bu süreci daha hızlı atlatmanızı sağlayacaktır. Ancak bunları denediniz, yine olmadı. Bu noktada bir uzmandan destek almanızda muhakkak fayda vardır. O yüzden bir psikoterapiste, bir psikiyatriste gidip başvurmanızda ve e, terapi süreçlerine başlamanızda fayda var diyerek e, videonun sonuna geliyoruz. E, görüşleriniz, yorumlarınız bizim için çok önemli. Tecrübe ettiğimiz kadarıyla sizlere bir şeyler e, anlatmaya, paylaşmaya çalışıyoruz. Umarız faydalı oluyordur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bana ya, bana.